İyi günler arkadaşlar. Bu dersimizin konusu ışığın soğurulması olacak. Dersimizde ışığın soğurulmasından ve renklerden bahsedeceğim. Dersimize geçmeden önce size bir soru sormak istiyorum. Yaz günlerinde sıcaktan korunmak için neden gölge alanları tercih ediyoruz? Yani neden gölgeye kaçıyoruz? Sorunun cevabı çok basit. Serinlemek için. Biz aslında serinlemek için güneş ışığının geçmediği alanlara gidiyoruz. Binaların gölgesi olur, ağaçların gölgesi olur. Peki biz gölgeye neden kaçarız? Yani biz aslında güneş ışığından kaçıyoruz, değil mi? Biz güneş ışığından neden kaçıyoruz? Bu sorumuzun cevabını videomuzun içerisinde bulabileceksiniz. Zaten konumuzla alakalı bir soru. Arkadaşlar, ışığın soğurulmasını anlatmadan önce size ışıkla ilgili bir hatırlatma yapmak istiyorum. Işık nasıl yayılıyordu? Doğrusal yolla yayılır. Işığın gittiği yolu hayali çizgilerle gösteriyorduk. Bunların ismine de ışın deniyordu. Böyle ok işareti şeklinde gösteriyorduk. Bunların her biri nedir? Işındır. Bakın buradan da ışınları rahat bir şekilde görebilirsiniz. Bizim için en önemlisi şudur. Işık bir enerjidir. Işık bir enerji olduğu için başka enerjilere de dönüşebilir. Biz dersimizde ışık enerjisinin ısı enerjisine dönüşmesini inceleyeceğiz. Işık madde ile karşılaşıyordu hatırlarsanız. Madde ile karşılaştığı zaman 3 tane durum gerçekleşir. Birincisi, ışık maddeden geçebilir. Bakın diğer tarafa geçmiş. İkincisi, ışık maddeye çarptıktan sonra geldiği ortama geri dönüyordu. Buna da yansıma demiştik. Üçüncü durum ise ışık maddeye çarptıktan sonra madde tarafından soğurulur. Yani madde tarafından yutuluyor. Işık maddeye geliyor. Madde ışığı içerisinde hapsediyor. Yani içerisinde yutmuş oluyor. Diğer bir hatırlatmamda arkadaşlar, çevremizdeki cisimleri biz nasıl görebiliyorduk? Üzerine ışık geldiği zaman görüyoruz. Işık kaynağından çıkan ışık ışınları cisme çarpıyor. Cisme çarptıktan sonra yansıyıp gözümüze geliyor. Bu sayede biz cismin rengini, şeklini algılayabiliyoruz. Eğer ortamda ışık olmazsa cisme çarpıp gözümüze gelecek ışın da olmadığı için cisimlerin rengini, şeklini göremeyiz. Yani karanlık bir ortamda cisimleri göremezsiniz. Çünkü ortamda ışık yok. Cisme çarpacak ışık olmadığı için cisimleri de göremiyoruz. Bu videomuzun konusu ışığın soğurulması demiştim. Işığın cisimler tarafından tutulmasına, diğer bir ifadeyle yutulmasına ışığın soğurulması denir. Kaynağından çıkan ışık ışınları cisme doğru ilerliyor. Cisme geldiği zaman cismin içerisinde kalıyor. İşte bu olayın ismine ışığın soğurulması deniyor. Burada güneş ışığını görüyorsunuz. Güneş ışığından çıkan ışınlar cisime doğru ilerliyor. Cisimler bu ışınları içerisinde yutuyor. Yani içerisine hapsediyor. Bu olayın ismine de ışığın soğurulması deniyormuş.
Işığın soğurulmasında ışık enerjisi ısı enerjisine dönüştürülür. Bu sayede cisimlerin sıcaklığı artar. Bir cisim ne kadar fazla ışık soğurursa sıcaklığı da o kadar artacaktır. Çünkü ışığın soğurulmasında ışık enerjisi neye dönüşüyormuş? Isı enerjisine. Bir madde ne kadar fazla ışık soğurursa dönüşen ısı enerjisi de o kadar fazla olacaktır. Isı enerjisi arttığı için cismin sıcaklığı da artacaktır. Daha iyi anlamanız için bunu isterseniz bu model üzerinden anlatayım. Bakın burada birbirinden farklı iki tane cismimiz var. İkisine de 4 tane ışın gelmiş. 1, 2, 3, 4. Aynı şekilde burada da 1, 2, 3, 4. Buradaki cismimiz 4 tane ışının 3 tanesini soğurmuş, bir tanesini yansıtmış. Buradaki cismimiz ise bir tanesini soğuruyor, 3 tanesini yansıtıyor. Bu maddemizin soğurduğu ışık miktarı daha fazla olduğu için sıcaklığı da ne olacak? Daha fazla olacak. Bu maddemiz ise daha fazla miktarda ışığı yansıtmış, az miktarda ışığı soğurmuş. Soğurmuş olduğu ışık miktarı az olduğundan sıcaklığı da fazla artmayacaktır. Şuradaki bilgi bizim için önemli. Bir cisim ne kadar çok ışık soğuruyorsa sıcaklığı da o kadar çok artıyordur. Ne kadar az ışık soğurursa da sıcaklığı o kadar az artacaktır. Yani yansıtma miktarı daha fazla, soğurma miktarı az miktardaysa bu maddenin sıcaklığı fazla artmaz. Soğurduğu ışık miktarı yansıttığı ışık miktarından daha fazlaysa bu maddenin sıcaklığı da artacaktır. Işığın soğurulmasında genelde deney soruları geliyor. Ben de size bunu deneyler üzerinden anlatmak istiyorum. Bakın birinci deneyimizde renkleri birbirinden farklı kaplarımız var. Kapların içerisinde eşit miktarda sıvılar bulunuyor. Bu sıvıların ilk sıcaklığını ölçmüşüz, 10 dereceymiş. Daha sonra bunları 10 dakika boyunca güneşin altında bekletiyoruz. 10 dakika sonundaki sıcaklıkları beyaz kaptaki sıvının sıcaklığı 12 derece, kırmızı kaptaki 15 derece, siyah kaptaki ise 23 derece oluyor. Bakın burada beyaz olan 10'dan 12 dereceye çıktı. Yani en fazla 2 derece arttı. Kırmızı olan 10'dan 15 dereceye, en fazla 5 derece. Siyah olan ise 10 dereceden 23 dereceye çıkmış oldu. Toplam 13 derecelik bir artışı var. Siyah olan fazla artarken beyaz olan neden az miktarda arttı? Çünkü siyah olan daha fazla ışığı soğurdu. Bu yüzden bunun sıcaklığı daha fazla arttı. Beyaz olan ise ışığı daha fazla yansıtmış oldu. Yansıttığı ışık miktarı fazla olduğundan sıcaklığı da az miktarda artıyor. Buradan şu sonuca ulaşıyoruz. Bir cisim koyu ve mat renkli ise ışığı daha fazla soğuruyor ve sıcaklığı da fazla artıyor. Bir cisim açık renkli ise o zaman ışığı daha fazla yansıtır, soğurduğu miktar ise daha az olacaktır. Eğer size bu şekilde koyu renkli ve açık renkli cisimler verirse koyu renkli olanların sıcaklığı daha fazla oluyor, açık renkli olanların sıcaklığı ise daha az olacaktır. Bunun nedeni koyu renkli olanlar ışığı fazla soğurur, açık renkli olanlar ise ışığı daha fazla yansıtıyor.
Bununla ilgili başka bir deneyimiz daha var. Bu deneyimizde de balonları kullanmışlar. Açık renkli ve koyu renkli balonlar bulunuyor. Balonların üzerine güneş ışığını nokta şeklinde düşürüyorlar. Daha sonra balonların patlama süresini ölçüyorlar. Bakın ilk önce koyu renkli yani siyah renkli bir balon var. Güneş ışığının üzerine düşürdüler. Düşürdükleri anda bakın patladı. Yani neredeyse 1-2 saniyede patlıyor. Daha sonra biraz daha açık renge doğru gittik ama yine de koyu renkli. Şimdi beyaz renkli bir balon kullanıyorlar. Yani açık renkli. Bakın ışığı bir noktada topladılar ama balon patlamıyor. Neden balon patlamıyor? Çünkü yansıtma miktarı soğurma miktarından daha fazla. Bu yüzden balonun sıcaklığı fazla artmamış oluyor. Koyu renkli olanlar 2 saniyede patlıyorsa belki bunun patlaması 20-30 saniye olması gerekiyordu. O yüzden patlaması biraz gecikmiş oldu. Bakın hala patlamadı. Şimdi bu balonun içine koyu renkli bir balon koyacaklar. Şu anda gördüğünüz gibi koyu renkli bir balon var içerisinde. Bakın içerideki koyu renkli balon patlıyor ama dışarıdaki açık renkli balon patlamıyor. Neden patlamıyor? Çünkü ışığı yansıtma miktarı soğurma miktarından daha fazla. Kısaca şöyle özetleyebilirim. Eğer açık renkli bir cisim varsa ışığı daha fazla yansıtır, az miktarda soğurur. Bu yüzden sıcaklığı fazla artmaz. Ama koyu renkli bir cisim varsa ışığı çok fazla miktarda soğurduğu için sıcaklığı da fazla şekilde artıyor. İkinci deneyimize baktığımızda burada pürüzlü ve pürüzsüz cisimler bulunuyor. İkisinin de rengi aslında açık renk ama bir tanesi pürüzlü, bir tanesi de pürüzsüz. Yine biz bunları 10 dakika boyunca güneşin altında bekletiyoruz. İlk sıcaklıkları 10 dereceymiş. 10 dakika sonundaki sıcaklıkları pürüzsüz olan 12 derece, pürüzlü olan da 15 dereceye çıktı. Gördüğünüz gibi pürüzlü olan cisim daha fazla arttı. Bunun nedeni pürüzlü cisim, pardon pürüzlü olan bu taraftı. Pürüzlü cisim ışığı daha fazla soğuruyor. Pürüzsüz cisim ise ışığı daha fazla yansıtıyor. Soğurduğu miktar az, yansıttığı miktar daha fazla. Bu yüzden bunun sıcaklığı az miktarda artıyor. Buradakinin sıcaklığı ise daha fazla miktarda artacaktır. Buradan şu sonuca ulaşıyoruz. Pürüzlü cisimler ışığı daha fazla soğurur. Bir önceki slaytla şimdiki slaytı birleştirirsek, eğer bir cisim mat, koyu renkli ve pürüzlüyse ışığı daha fazla soğuruyor. Açık renkli, parlak ve pürüzsüzse arkadaşlar bu kez de ışığı daha fazla miktarda yansıtmış olacaktır.
Arkadaşlar eğer dikkat ederseniz yazın ve kışın giydiğimiz elbiseler biraz birbirinden farklıdır. Aynı zamanda renkleri de farklıdır. Kışın genelde böyle koyu renkli elbiseler giyeriz. Yazın ise açık renkli elbiseleri tercih ederiz. Peki biz kışın neden koyu renkli, yazın neden açık renkli elbiseleri tercih ediyoruz? Bunun nedeni ışığın soğurulması. Kışın hava soğuk olduğu için bizim vücut sıcaklığımız düşmeye başlar. Biz de böyle koyu renkli elbiseler giyelim ki az miktarda olan güneş ışığını soğurabilelim. Soğurduğumuz zaman vücut sıcaklığımız az da olsa artar. Yazın ise etrafta bol miktarda güneş ışığı var. Eğer siz güneş ışığını soğurursanız vücut sıcaklığınız fazla artar. Burada bizim amacımız üzerimize gelen güneş ışığını geri yansıtmak. Bu yüzden yazın açık renkli elbiseleri tercih ediyoruz. Kışın da koyu renkli elbiseleri tercih ederiz. Işığın soğurulmasının hem olumlu hem de olumsuz yanları vardır. Olumlu yanları, bitkiler yeşil yaprakları yardımıyla ışığı soğuruyorlar ve fotosentez yapıyorlar. Fotosentez sayesinde besin ve oksijen üretirler. Bu sayede diğer canlılar hayatta kalmaya devam eder. Ayrıca ışığı soğuran maddelerin sıcaklığı artar demiştim. Güneş panelleri yardımıyla sıcak su elde ediliyor. Yine güneş panelleri yardımıyla ışık enerjisi elektrik enerjisine dönüşüyor. Olumsuz yanlarına baktığımızda uzun süre güneşin altında kalan kumaşın rengi solacaktır. Yani elbiseniz uzun süre güneş altında kaldıysa rengini kaybeder. Bir süre güneşin etkisinde kalan yiyecekler bozulur. Aynı şekilde yine ilaçlar da bozulur. İnsanlar güneşin altında uzun süre kalırsa teninin rengi değişir, bronzlaşmaya başlar. Aşırı derecede güneş altında kalırsanız güneş yanıkları oluşabiliyor. Bunlar da olumsuz yanları. Diğer önemli konumuz da renklerin oluşmasıydı. Renklerin nasıl oluştuğu bizim için önemli veya cisimleri nasıl renkli görüyoruz. Bunlar bizim için önemli. Şimdi bunlardan bahsedeceğim. İlk önce rengin tanımıyla başlayalım. Işığın cisme çarptıktan sonra yansıyıp gözümüzde bıraktığı etkiye renk deniyor. Güneşten çıkan ışık cisimlere çarpıyor. Cisimlere çarptıktan sonra yansıyıp gözümüze geliyor. Gözümüzde bırakmış olduğu etki sonucunda cisimlerin rengini görebiliyoruz. Renkler ışığın kırılması sonucunda oluşur. Işığın kırılmasını da detaylı bir şekilde başka bir videoda anlatacağım. Siz burada şunu bilin yeter. Renkler nasıl oluşuyormuş? Renkler ışığın kırılması sonucunda oluşuyor. Arkadaşlar güneş ışığı beyazdır. Normalde sarı gibi görünür ama beyaz bir ışıktır. Beyaz ışığın içinde kırmızıdan mora kadar birçok renk vardır. Bu birçok rengin birleşmesiyle beyaz ışık oluşuyor. Beyaz ışık prizmadan veya başka bir yerden geçerken kırılmaya uğruyor. Kırılma sonucunda kendisini oluşturan renklere ayrılıyor. Bu renkler sırasıyla kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor şeklindedir. Bakın burada beyaz ışık gelmiş, prizmadan geçerken kırılmaya uğramış. Bu kırılma sonucunda kendisini oluşturan renklere ayrılıyor.
Bunlar aklınızda kalsın diye şu şekilde bir size kodlama yapabiliriz. Biraz saçma oldu ama yine de aklınızda kalabilir bu şekilde. Kutu sayamalam, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor şeklinde. 7 tane renkten oluşuyor. Şimdi siz şöyle düşünmeyin. Bakın 7 tane renkten oluşuyor gibi düşünmeyin. Bunların tonları da vardır. Açık yeşil, koyu yeşil, açık mavi, koyu mavi gibi. Biz burada sadece 7 tane renk ve bunların tonlarından olabiliyor. Şimdi gökkuşağının oluşumu da dedim ki ışığın kırılmasıyla alakalı. Yağmur yağdıktan sonra gökyüzünde böyle su damlacıkları kalıyor. Güneş ışığı su damlacıklarına çarpıp kırılıyor ve kırılma sonucunda 7 tane renge ayrılıyor ve bunların tonlarına sırasıyla kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor. Dediğim gibi bunların tonları olabilir. Açık olabilir, koyu olabilir ama bu 7 renge ayrılmış oluyor. Şimdi yine size bununla ilgili bir video izleteceğim. Burada su tankeri var. Su tankeri etrafa su atıyor böyle. Güneş ışığı da bunlara gelip çarpıyor ve bu renkleri rahat bir şekilde göreceksiniz şimdi. Bakın şu anda görüyorsunuz arkada bu saydığım 7 renkler tonları ile beraber ortaya çıkıyor. Aynı şekilde gökkuşağı da bu şekilde oluşuyor. Havada kalan su damlacıklarına güneş ışığı çarpıyor, kırılmaya uğruyor ve bunun sonucunda gökkuşağı oluşuyor. Diğer konumuzda ışıkta ana renkler ve ara renkler. Sakın bunları resim dersindeki renklerle karıştırmayın. Işıktaki ana renklerle resim dersindeki ana renkler birbirinden farklıdır. Fen bilgisindeki ana renkler kırmızı, mavi ve yeşildir. Bunların üçünü bir araya getirdiğinizde, aynı oranda karıştırdığınızda beyaz renk oluşuyor. Bu yüzden bunlara ana renk diyoruz. Kırmızı, mavi, yeşil. Bir de ara renklerimiz var. Ara renkler ana renklerin karışımıyla oluşuyor. Magenta, sarı, çiyan. Bunlar da ara renkler. Kırmızı ile maviyi karıştırdığınızda magenta, kırmızı ile yeşili karıştırdığınızda sarı, mavi ile yeşili karıştırdığınızda çiyan oluşuyor. Ara renkler dediğimizde iki tane renkten oluştuğunu kesinlikle unutmayın. Magenta diyorsak aklımıza hemen kırmızı ile mavi olacak. Sarı diyorsak hemen aklımıza kırmızı ile yeşil gelecek. Çiyan diyorsak hemen aklımıza mavi ile yeşilden oluştuğu gelmesi gerekiyor. Peki arkadaşlar, çevremizdeki cisimleri nasıl renkli görüyoruz? Bundan bahsedeceğim. Biraz kafa karıştırıcı bir konu. O yüzden dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Üzerine ışık düşen cisim diğer renkleri soğurup birini yansıtır. Yansıttığı renk neyse o şekilde görünecektir. Cismin üzerine ışığı gönderiyorsunuz. Üzerine ışık gelen cisim bazı renkleri yansıtıyor, bazı renkleri de soğuruyor. Yansıttığı renk neyse o şekilde görünecektir.
Örneğin zemin kırmızı olsun. Üzerine de mavi ve kırmızı ışığı gönderdik. Mavi ışığı soğuracak, kırmızı ışığı ise geri yansıtacak. Bu yüzden biz zemini kırmızı olarak göreceğiz. Aklınızda kalması açısından size şu şekilde bir bilgi verebilirim. Üzerine ışık düşen cisim aynı renkleri yansıtıyor, farklı renkleri soğuruyor. Gelen ışığa bakıyorsunuz. Zeminle aynı renk varsa onları yansıtır. Zeminle farklı renkler varsa onları da soğuracaktır. Şimdi zemin yeşil oldu. Üzerine mavi, kırmızı ve yeşil ışık gönderdim. Mavi ve kırmızı zeminde olmadığı için bunlar soğuruluyor. Ama yeşil olduğu için yeşil yeşile çarpar ve gider. Yansıyan ışın yeşil olduğu için biz zemini yeşil olarak göreceğiz. Kısaca ne dedik? Aynı renk varsa yansıtıyor, farklı renk varsa soğuruyor. Yansıttığı renk ne ise o şekilde görünecektir. Eğer cisimden göze yansıyan bir ışık yoksa cismi siyah görüyoruz. Diyelim ki zemin yeşil olsun, üzerine de kırmızı ışık geliyor. Gelen ışınla zemin arasında aynı renk var mı? Yok. O zaman yansıyan bir ışık da olmayacak. Bu yüzden biz zemini siyah olarak göreceğiz. Burada bakalım yine yeşil var. Üstüne mavi geldi. Mavi ile yeşil farklı renkler olduğu için yine gözümüze yansıyan bir ışık olmuyor ve zemini siyah olarak görüyoruz. Bu şekilde yansıyan bir ışın yoksa ne olarak görüyormuşsunuz? Siyah olarak görüyoruz. Ara renkler olduğu zaman işler biraz karışıyor. Ara renkler bildiğiniz gibi iki tane renkten oluşuyordu. Kendisini oluşturan hangi renk varsa onu yansıtacaktır. Eğer kendisini oluşturan renkler yoksa o zaman hiçbir ışığı yansıtmayacak ve siyah görünecektir. Zemin sarı olsun. Üzerine kırmızı, yeşil, mavi gönderiyoruz. Zemin sarı olduğu için içerisinde ne var? Kırmızı artı yeşil var. Gelen ışına bakıyorum. İçerisinde kırmızı ve yeşil var mı? Evet, kırmızı ve yeşil var. O zaman ikisini yansıtıyor, maviyi soğuruyor. Buradan kırmızı ve yeşil birlikte gittiği için biz bu cismi sarı olarak göreceğiz. Eğer bu şekilde bir tane kendisini oluşturan renk geldiyse sadece onu yansıtacak. Artık siz zemini sarı değil kırmızı göreceksiniz. Veya sadece yeşil ışık var. Bakın yeşili yansıttı. Giden sadece yeşil olduğu için zemini sarı değil yeşil görüyorsunuz. Bununla ilgili birkaç tane daha örnek çözeyim ve konu biraz daha pekişsin. Zeminde gördüğünüz gibi ara renkler var. O zaman yazıyorum. Kırmızı artı yeşil. Magenta kırmızı artı maviden oluyordu. Çiyan yeşil artı mavi. Şimdi üzerine gelen ışınlara bakalım. Gelen ışında sadece kırmızı var. O zaman kırmızı kırmızıya çarptı gitti. Zemini ne olarak göreceğiz? Kırmızı olarak. Burada gelen ışına bakıyorum. Kırmızı artı mavi var. Zeminde de kırmızı artı mavi, yani cisimde de kırmızı artı mavi var. O zaman ikisi de geri yansıyacak. İkisi birlikte yansıdığı için biz bunu magenta olarak görmeye devam edeceğiz.
Kendisini oluşturan renkler yeşil artı maviymiş. Gelen ışına bakıyorum. Sadece yeşil bulunuyor. O zaman yeşili yansıtır. Mavi olmadığı için onu yansıtamayacak. Sadece bir tek renk yansıttı. Yeşil. O zaman ne göreceğiz burada? Yeşil olarak göreceğiz. Sarı renk kırmızı artı yeşilden oluşuyordu. Gelen ışında kırmızı artı yeşil. O zaman sarı olarak görünür. Magenta kırmızı artı maviden oluyordu. Sadece mavi renk var. Maviyi yansıttı, yeşili soğurdu. Biz bunu sadece mavi olarak göreceğiz. Çiyan yeşil artı mavi. Gelen ışın da yeşil artı mavi. İkisi de bulunduğu için ikisini de yansıtıyor. Ve siz cismi çiyan olarak görmeye devam ediyorsunuz. Arkadaşlar eğer cismin üzerine beyaz ışık gönderirseniz cismi kendi renginde görürsünüz. Çünkü beyaz ışığın içinde tüm renkler bulunuyordu. Bakın burada magenta var. Gelen ışında beyaz. O zaman magenta olarak göreceğiz. Veya burada kırmızı vardı. Üzerine beyaz ışık geldi. Kırmızı olarak görüyoruz. Sarı olarak göreceğiz. Magenta demiştim. Yeşil olarak göreceğiz. Mavi ve çiyan şeklinde. Bir cismin üzerine beyaz ışık geliyorsa hangi renkte ise o renkte görünür. Işığın bir enerji olduğunu dersin başında söylemiştim. Işık bir enerji olduğu için farklı enerjilere de dönüşebiliyor. Işık enerjisini hareket enerjisine çevirebiliyorduk. Bunu radyometre dediğimiz bir araçla yapıyoruz. Radyometreler ışık enerjisini hareket enerjisine çeviren aletlerdendir. İçerisinde bu şekilde renkleri birbirinden farklı yapraklar bulunuyor. Koyu ve açık renkli. Bunlar ışığı aldıkları zaman ne oluyor? Soğuruyorlar ve bunun sonucunda harekete geçiyorlar. Işık miktarı arttıkça dönme hızı da artıyor. Bunun dışında güneş ışığını farklı enerjilere dönüştürebiliyoruz. Güneş pilleri yardımıyla elektrik enerjisine dönüştürebiliriz. Çatılara kurulan güneş panelleriyle sıcak su yani ısı enerjisine dönüştürdük. Bitkiler güneş ışığını kullanıp fotosentez yapıyor. Burada kimyasal enerjiye dönüştü. Güneş fırınları yine yemek pişirmek için kullanabilirsiniz. Burada da güneş ışığı ısı enerjisine dönüşür. Seraların ısıtılmasında güneş enerjisinden yararlanıyoruz. Güneş enerjisiyle deniz suyundan içme suyu elde ediliyor. Bu şekilde ışığı farklı farklı enerjilere dönüştürebiliyoruz. Son konumuzda kamuflaj. Cisimlerin bulunduğu ortamın renginde olup görünmemesine kamuflaj deniyor. Yani cismin rengiyle ortamın rengi aynı oluyor. Cismi göremiyorsunuz. Bu duruma da kamuflaj denir. Bakın burada bir kamuflaj var. Zemin sarı, kendisi sarı ve cismi görmekte zorlanıyoruz. Aynı şekilde burada bir canlı var. Ağaçla aynı renge gelmiş, yani kamufle olmuş. Onu göremiyoruz. Burada adamın çorapları zeminle neredeyse tıpatıp aynı. Desen olarak, renk olarak aynı olduğu için adamın çoraplarını da göremiyorsunuz. Yani kamufle olmuş oluyor. Işığın soğurulması konusunu burada bitiriyorum arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer varsa, kafanıza takılan bir nokta varsa YouTube kanalımda yazabilirsiniz yorum kısmına. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.